Ve yeni rankımıza atlıyoruz arkadaşlar. Hemen atlayacağız. Sage oluyorum artık. Yeni rankımıza hoş geldin diyoruz ve görmüş olduğunuz gibi 382 SX gücündeyim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Anime Fighting Simulator oynayacağız ve olabildiğince rank kasmaya çalışacağım arkadaşlar. Ama ne kadar sürecek hiçbir fikrim yok. Bakalım ne kadar sürede ne kadar çok rank kasabileceğiz. Hemen oyunumuza geçelim. Gençler, durability kasarken kılıç gücü de kasıyorum aynı zamanda. Çünkü durability sadece durmanız yeterli. Şimdi statlardan bakacağım. Yok pardon, questlerden. Görmüş olduğunuz gibi kılıç gücümü tamamladım arkadaşlar. Görevi tamamladım. Yeni bir kılıç alacağız. Bunun için Zoro'yu bulmam gerekiyor. Tabii ki bu dünyada Zoro olmadığı için arkadaşlar ben birinci dünyadaki yerini biliyorum. Oraya gideceğim hemen. Evet, birinci dünyaya geldik arkadaşlar. Şimdi Sunny'e doğru gidiyorum. Yani gemide bekliyor Zoro. Bir dakika, atlayamadım <laughs> aşağıya bir türlü. Neyse olsun, durduracağım ama. Evet, görevi tamamladığımız için yeni bir kılıç veriyor bize görmüş olduğunuz gibi. 200 milyon çarpanı varmış. Oha. Şimdi Sword'lardan hemen yeni kılıcıma bakıp bir de gücünü test edeceğim arkadaşlar. Kaçmış bakalım. Evet, yeni kılıcımız burada, görmüş olduğunuz gibi çarpanı 200 milyon arkadaşlar. Ekipledik hemen. Bu kılıç Naruto animesinde vardı arkadaşlar. Akatsuki takımından birinin de ama bilmiyorum, Madara'nın da olabilir. Şu an kafam karıştı. Bir bakalım kaç güç veriyormuş. 2.1 QN veriyor arkadaşlar. Baya baya iyi. Evet gençler, görmüş olduğunuz gibi 3.5 SP gücüne ulaştım. Yani diğer güçleri de tamamladığım için. Lan bir uçamadık ya. Bir dakika uçalım. Ha. Şimdi buradan merkeze gideceğim. Neden? Çünkü gene rank atlıyoruz arkadaşlar. Çok mutluyum. Bir rank daha atlayacağım da merkez neredeydi? Ha, galiba şurada bir yerdeydi. Her neyse bir gidelim buluruz gibi. Bu arada uçmayı soran arkadaşlar için Space'e bastıktan sonra iki kere W'ye basıyorsunuz. Space'ten parmağınızı çekmiyorsunuz arkadaşlar. Şimdi geldik. Hemen rankımızı atlayacağız. Espada diye bir ranka geçeceğiz arkadaşlar şimdi. Ve bunu da açtık abi, çok mutlu oldum. Daha fazla para kazanacağız ve daha güçlü olacağız. Bu arada total güçle alakası yok arkadaşlar. Diğer rankımıza bir bakalım. Shinigami mesela arkadaşlar. Shinigami'nin isteklerine bakıyorum. 2 trilyon para istiyor ve her bir güçten 100 SP istiyor. Buna ulaştıktan sonra Shinigami oluyoruz ve 7,5 milyarda dakikada bize para verecekmiş. Şu an kazandığım para ise dakikada 1 milyarmış arkadaşlar. Şimdi gene durability kasacağım arkadaşlar. Çünkü durability'mizi de tamamladık. Bir sonraki antrenman alanımıza geldik. Görmüş olduğunuz gibi 38.65 QM veriyor. Ve aynı zamanda da kılıç kasacağım tabii ki. Para kasmak için duelloya geldim arkadaşlar şimdi. Hızlı hızlı kuşanmam gerekiyor çünkü bilgisayar beni seçti. Hiç beklemiyordum arkadaşlar. Boss ben seçildim. Şimdi ölmemeye çalışacağım ama adamlar çok sert saldırıyorlar ya. Oğlum bir durun lan.
Abi sadece şampiyon çağırabildim. Başka hiçbir şey yapamadım şu anda. Ama biz kazanacağız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Kazanacağım yani. Ben öyle düşünüyorum en azından. Şimdi arkadaşlar Sword Style'da etkinleştirdim. Çünkü daha güçlü vurabileceğim bunlara. Bir bırakırlarsa vuracağım da bırakmıyorlar. Abi bu ne? Önümü göremiyorum ki, her yer alev aldı ya. Herkes yıldız meyvesi kullanıyor. Ben önümü göremediğim için canım bu kadar azaldı. Önümü görsem bence bu kadar vuramazlardı bana. Ama neyse. Oha, yine yedim. Lan oğlum bak, vallahi sinirlendim ha. Video çekiyorum şurada. Gelin lan buraya. Oğlum mahvedeceğim sizi. <laughs> Bir bırakmadınız ya. Bir sağdan vuruyorlar, bir soldan vuruyorlar. Abi kaç kişisiniz? Teker teker gelin diyeceğim. Of, öleceğim galiba. Neyse, canım yenilendi. Bu şampiyonun böyle bir özelliği var arkadaşlar. %30'un altına inerse canınız hemen belli bir miktarını geri dolduruyor. Ve ben de kazanmak üzereyim artık arkadaşlar. Şunu da öldürürsem oyunu biz kazanacağız. Kaçma işte. Demin kaçmıyordum ben, siz de kaçmayın. Gel buraya. <laughs> Hala direniyor adam ya. Tek başına direniyor. Yemin ediyorum helal olsun. Ama öldüreceğim. Yapacak bir şey yok. Kaçma. Buraya gel. Kaçma. Geber. <laughs> Ben kazandım oğlum. Ne olacak? Evet, oyun bitmedi çünkü AFK kalanlar var galiba. Şimdi onları öldürmeye çalışacağım. Burada bir tanesi duruyor bakın. Şimdi bunlara gidip öldürürüm. İki kişilermiş. Ha, biri AFK değil. Yanıma geldi öldür diye bak. Adam güçlü olduğumu biliyor. Hiç uğraştırmıyor beni. 4.7 milyar kazandık arkadaşlar. 4.7 milyar iyi bence. Bir de arkadaşlar bir püf nokta vereyim sizlere. Eğer boss siz seçilirseniz bence çok fazla uğraşmayın. Direkt ölün, ölün daha iyi. Şu an paramız 197 milyar oldu arkadaşlar. Şimdi şu an boss ben değilim artık arkadaşlar. Boss başkası. Şimdi bu boss'u keseceğiz sizinle beraber. Ve daha çok para elde edeceğim. Bakın 1.3 milyar arkadaşlar ama daha çok para elde edeceğim. Hemen onu göstereyim sizlere. Of, görmüş olduğunuz gibi çok para elde, abi çok para elde ettik ya. Yani eğer boss siz değilseniz daha fazla kazanıyorsunuz arkadaşlar. Ve sonunda bütün güçlerimi, yani 3 temel gücümü de 100 SP'nin üzerine çıkarttım. Yani artık rank atlayabileceğiz arkadaşlar. Şartları sağladık. Paramız da var. Ve ne yapıyoruz? Hemen uçup rank atlamaya gidiyoruz arkadaşlar. Hemen uçalım. Ben gene karıştırdım. Neredeydi bu merkez? Ha, buradan dümdüz ilerliyorduk. Abi o kadar oynuyorum hala karıştırıyorum, anlamadım gitti ya. Evet, şimdi görmüş olduğunuz gibi Espada'yı açmıştık arkadaşlar. Şimdi bakalım diğer neydi? Shinigami mi oluyorduk biz? Shinigami olacaktık galiba. Biraz daha inmem gerekiyor. Ah, gördüm. Shinigami oluyoruz arkadaşlar. O ölüm meleği olacağız Türkçesi.
Hepsi 100 SP'ye ulaştım. 2 trilyon param da var, artık açabiliyorum ve açtım arkadaşlar. Bir sonraki rankımız neymiş? Hashira diye bir rank arkadaşlar. Of, 1000 SP istiyor hepsinden. Ve 43 trilyonda para istiyor. Oho, çok zor ya bu. Neyse, şimdi dakikada 7,5 milyar kazanacağız. Herhalde yaparız, bilmiyorum ama yaparız gibi geliyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi Shinigami olduk abi, çok iyi ya. Aa, bu dünyada çalışabileceğim bir antrenman alanı kalmadı artık. Hepsi benim için güçsüz oluyor arkadaşlar. Yani bir sonraki dünyaya geçmemiz gerekecek. Hadi gidip bir sonraki dünyamıza geçelim. Vay be, burada bayağı uzun zamanlar harcamıştım ha. Şöyle bir daha gitmeden bir bakayım. Lan her yerde çalıştık burada be. Neyse artık arkadaşlar yeni dünyamıza gideceğiz ve orada çalışacağız. Yeni dünyamız Dimension 4 arkadaşlar. Buraya gidiyoruz artık. Evet, yeni dünyamıza geldik arkadaşlar. Şimdi ben bu dünyada daha önce hiç antrenman yapmadığım için şu haritadan bir antrenman alanlarının yerlerine bakacağım. 100 SP'lik yerlerde çalışacağız öncelikle arkadaşlar. Sonra 1 OC'ye geçiyoruz. Daha sonra da 100 OC'ye geçeceğiz ve bu haritayı da bitireceğiz. Ama daha çok uzun sürer bu haritanın bitmesi. Şimdi ilk olarak nereden 100 SP'lik, yani en az 100 SP olacak gücünüz. Hemen göstereyim. Bakın benim 100 SP'yi geçtiği için bu antrenman alanında çalışabilirim. Hemen gidip durability kasalım arkadaşlar. Bir köprü varmış. Köprüden karşıya geçecekmişiz. Bakalım buluruz gibi geliyor. Bence buluruz. Şöyle bir uçalım arkadaşlar. <clears throat> Havaya doğru çıkarsak köprüyü gördüm. Ama başka bir köprü daha var mı diye bakıyorum. Yokmuş. Bir tane varmış. Tamam, o zaman doğru yerdeyiz. Antrenman alanını buldum lan, çok kolaymış. <laughs> Neyse abi, ev var. Bir evin üstünde de mavi şeyler var. Burada çalışacağız arkadaşlar durability'mizi artık. Bir de şampiyon çağıralım arkadaşlar. Fazladan durability kasabilmek için. Ben genelde Marco'yu çağırıyorum. Onun da durability yüksek veriyor arkadaşlar bayağı bir. Başka özellikler de veriyor tabii ki de. Ve bir kılıç görevini daha tamamladım arkadaşlar. Gerçi bu kılıcı alırken gösteremedim ama olsun. Şimdikini göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi görevi tamamladık. Dark Excalibur Sword alacağız arkadaşlar. Dark Excalibur kılıcını alacağız. Şimdi Zoro'yu bulmam gerekiyor. Bu dünyada vardı Zoro. Hemen gidelim yine Sunny'mize ve buradan atlamamız gerekiyor. Abi takıldım. <laughs> Her neyse oğlum ya abi. <laughs> Çok hızlı kontrol edemiyorum. Neyse alacağız arkadaşlar bugün kılıcı, merak etmeyin. Dark Excalibur işte senin oldu diyor. Tamam, ver bakalım. Oha, 1.8 milyar çarpanı varmış. Yuh. Hemen swordlara gidip bakacağım abi. Çok merak ettim neredeymiş ve nasıl bir şeymiş. Evet, bir önceki kılıcımız 600 milyon çarpanı vardı ve şimdikini equipledim arkadaşlar. 1.8 milyar çarpanı var. Ve bakalım, ooo abi çok dark. Bayağı dark ya, çok iyi bence. <laughs> Şu an kılıca aşık oldum arkadaşlar. Çok güzel çünkü.
Evet gençler, bayağı bir yoruldum ama görmüş olduğunuz gibi 4.316 OC gücündeyim artık. Hala rankımız Shinigami, tabii ki artık güç kasmak çok zorlaştı. Şuradan da hemen şeyi göstereceğim. Rankın isteklerini göstereyim arkadaşlar. 1000 SP, yani SP'nin bir üstü de OC oluyor. 1 OC 1000 SP demek. Buradaki her şeyi tamamladık arkadaşlar. Sadece parayı tamamlayamadım. Şöyle göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi parada kırmızı yanıyor. Çünkü 43 trilyonumuz yok şu anda. Ne kadarımız var? 32 trilyonumuz var arkadaşlar. Bir gece AFK ile 10 trilyon daha kasarım. Yani o yüzden daha fazla uğraşamayacağım. Yoruldum çünkü. Bence iyi kastığımızı düşünüyorum arkadaşlar 4 OC'ye kadar. Yani kısaca arkadaşlar Hashira'ya kadar geldik diyebilirim ama Shinigami'yiz. Yani Hashira görünümlü Shinigami'yiz diyebilirim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu arada VIP serverda kasılmak istiyorsanız rahat bir şekilde bizim Discord sunucumuzda VIP serverların linkleri var arkadaşlar. Oradan gelip kasabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.